Merhaba çocuklar. Bugün sizinle beraber Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın Hayvan Kaşifler Derin Deniz Dalgıcı Tobi kitabını okuyacağız. Haydi başlayalım. Tobi benzemiyordu diğer kaplanlara. Ne zaman yüzseler Tobi baş aşağı dalıyordu suyun altına. Kaplanlar suya dalmaz diye uyardı annesi. Ama Tobi anlayamadı bunun nedenini. Suyun altında görecek o kadar çok şey vardı ki. Yüzgeçli şeyler vardı, dokunaçlı şeyler vardı. Hatta kanatlı şeylere bile rastladı. Ama Tobi'nin asıl öğrenmek istediği denizin derinliklerinde kimlerin yaşadığıydı. Onun gitmek istediği yer hiçbir kaplanın asla ayak basmadığı karanlık dibiydi okyanusun. Birçok kitap okudu bu konuda. Öğrendiği inanılmaz bilgileri annesine de anlattı. Okyanusun derinliğinin Everest Dağı'nın yüksekliğinden fazla olduğunu biliyor muydun? Bazı tuhaf balıklar var. Başlarının üzerinde fener taşıyorlar. Ama bu bilgiler de yetmiyordu ona. Hep daha çok öğrenmek istiyordu. Sonunda annesi Toby'ye kendi özel dalgıç ekipmanlarını verdi. Artık Toby çok daha fazla keşif yapabilecekti. Dalgıç kıyafeti darmış gerçekten. Şimdi Toby yaşadığı bölgedeki mercan resifinde istediği gibi dolaşabiliyor, köşe bucağı keşfe çıkabiliyordu. Resif rengarenk canlılarla doluydu ve Toby su altı fotoğraf makinesiyle bir sürü resim çekti. Deniz atlarına, mürekkep balıklarına, vatozlara, yılan balıklarına rastladı ve bir de ahtapot çıktı karşısına. Ama okyanusun tabanına inmek için içi gidiyordu hala. Toby umutsuzluğa kapıldı. Bir kaplan dalgıç ekipmanları bile olsa o kadar derine dalamazdı. Sonra bir fikir geldi aklına. Başkalarının çöpe attıkları hurda malzemelerden aklınıza gelen her şeyi yapabilen bir bizondan söz edildiğini duymuştu. Toby'nin onu okyanusun derinliklerine, en dibine indirecek bir mini denizaltıya, bir batiskafa ihtiyacı vardı. Dünyada bunu becerebilecek bir kişi varsa o da bu bizondu işte. Batiskaf deniz diplerinde inceleme yapmak için kullanılan araç. Toby bazı gerekli parçaları toplama konusunda ona yardım etti. Sonra çekiçler çalıştı. Dan, dun sesleri ortalığı kapladı. Çaktılar, yamadılar, düzelttiler. Arada durup kafalarını kaşıyıp düşündüler ve sonra tamamlamayı başardılar mini denizaltıyı. Ne muhteşem bir batiskaf oldu dedi Bizon. Toby'nin annesi de çok etkilenmiş, biraz da heyecanlanmıştı. Toby dikkatli davranacağına ve çay saatinde evde olacağına söz verdi. Şimdi tek yapılacak iş batiskafı suya indirmek ve sonra hemen dümeni hem kavrayıcı kolları nasıl kullanacağını öğrenmekti. Bunu yapmak ne kadar zor olabilirdi ki? Ama hiç de göründüğü kadar kolay değildi. Suyun içinde uzun süre tepetaklak kaldı zavallı Toby.
Fakat sayısız alıştırmanın ardından artık okyanusun tabanına inmeye hazırdı. Tam çok derinlere inmişti ki vın, dev bir balina batiskafı bir hamlede tekrar su yüzeyine çıkarıverdi. "Boş ver," dedi Tobi. "Ben bir kaşifim ve kaşifler zorluklar karşısında asla pes etmezler." Yeniden yola koyuldu ve çevresindeki tehlikeleri kollamayı hiç ihmal etmedi. Dümeni ustaca kırıp bir dugongun etrafından dolaşıverdi. Dev yılan balıklarının arasından son sürat sıyrılıp sıvıştı. Hiç istemeden dev gibi bir kalamara bulaştı ama uzun bir mücadelenin ardından onu da atlatıp en sonunda okyanusun dibine ulaştı. Ortalık zifiri karanlık ve biraz da ürkütücüydü ama vay canına, ne harika, inanılmaz yaratıklar bunlar. Tobi hayret ve hayranlık içinde seyretti etrafını. O bütün bunları görme şansını bulan ilk kaplandı. Gördüğü her şeyin fotoğrafını çekip günlüğüne notlar alırken aşağıda bir yerlerde bir kargaşa çıktığını sezdi. Altında tek görebildiği bir gemi enkazının iskeletiydi. Ama çevresinde oluşan bu su kabarcığı fırtınası da neyin nesiydi? Bir girdap mı vardı aşağıda yoksa bir deniz canavarı mı? Tobi o yöne doğru yavaş yavaş ilerlerken kalbi deli gibi atıyordu. Sonunda hayretten fal taşı gibi açılan gözlerinin önünde bir kaplumbağa belirdi. Zavallı kaplumbağa bir balık ağına yakalanmıştı ve panik içinde çırpınıyordu. Tobi kaplumbağaların suyun altında çok uzun süre kalabildiklerini ama sonunda bir ara yüzeye çıkıp yeniden nefes almaları gerektiğini biliyordu. Eğer zavallı kaplumbağayı kurtaracaksa elini çabuk tutmalıydı. Motorunun devrini yükseltti, son sürat kaplumbağaya doğru ilerledi ve kavrayıcı kollarla ağı yakaladı. Sonra çekti. Ağ gerçekten çok sağlamdı. Küçük batiskaf zandırgamaya, sarsılmaya başladı. Tobi tam vazgeçmek üzereyken acayip bir ses işitti. Cart! Ağ parçalandı. Kaplumbağa özgürlüğüne kavuşmuştu. Suyun altında teşekkür ederim demek pek kolay değildir. Ama kaplumbağa ağzını açıp gülerken ayaklarını kanat gibi çırptı ve Tobi'ye poz verdi. Sonra son hızla su yüzeyine doğru tırmandı. Tobi onun arkasından sevinçle el salladı ve yeniden mini denizaltının motorunu çalıştırdı. Okyanusta daha keşfedecek o kadar çok şey vardı ki. Tobi kaplumbağa ile karşılaşınca eski balık ağları ve naylon torbalar gibi atıklarla yabani yaşama nasıl zarar verdiğimizi, bunun ne kadar tehlikeli olabileceğini yakından görüp anlamıştı. Okyanuslarımız, denizlerimiz henüz keşfedilmemiş harikalarla dolu yabani yaşam kaynaklarıdır. Şu ana kadar çok küçük bir bölümleri keşfedilmiştir ve suların derinliklerinde kim bilir daha ne olağanüstü canlılar yaşamaktadır. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.